Değerli arkadaşlar, yine bir çarşamba günü Silivri'de 15,5 milyon vatandaşımızın kullandığı oylarla Cumhurbaşkanı adayı gösterdiği Cumhurbaşkanı adayımız yapılacak ilk seçimde milletimiz takdir ettiği takdirde ülkenin bir sonraki Cumhurbaşkanı Ekrem İmamoğlu'nu ziyaret ettim. Bunun yanında Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeydan Karalar'ı, Sayın Ahmet Özer'i, Sayın Baki Aydöner'i, Sayın Aykut Erdoğdu'yu, Sayın Resul Emrah Şahan'ı, Sayın Oya Aytekin'i, Sayın Kadriye Kasapoğlu'nu, Sayın Fatih Altaylı'yı ve sevgili Mustafa Keleş'i ziyaretlerde bulundum bugün. Özet olarak şunu söyleyeyim. Birincisi, ilk ziyaretim yargı sistemimizin herhalde en yüz karası durumlarından bir tanesi. Eşle ve çocukla uğraşan savcıların Silivri'de rehin tuttuğu Mustafa Keleş, 26 yaşında bir inşaat mühendisi, yıllardır kendi adına çalıştığı, yani kendisinin maaşla çalıştığı bir şirkette ve sadece babasının direncini kırmak, oğlunu cezaevinde tutarak, esir tutarak burada babasına, arkadaşlarına iftira attırmak üzerinden kurulan bir oyun var. Babasını defalarca avukatları olmadan çağırıp istediğimiz gibi ifade ver git deyip, olmayınca bak senin oğlun da varmış deyip oğlunla tehdit edip, sonra oğluna alakasız bir yerden bir suçlama yönlendirip güya kendilerince punduna getirip bir kentsel dönüşüm projesinde oğlu çalıştığı firma bir daireyi boşaltamıyor, bir inatçı kiracı çıkmıyor. Mustafa'nın üzerine satış yapıyorlar, tahliye davası açıyorlar. Bunu kiracı da doğruluyor, bunu malın gerçek sahibi de doğruluyor. Herkes biliyor yıllar önce olan bunu. Bunun üzerinden Mustafa'yı yalandan içeri koyup babasına karşı esir olarak tutuyorlar ve babasına tehdit ve şantaj yapıyorlar. 26 yaşında Mustafa'mızı sağlıklı, dimdik, artık bolca da kitap okuyan, cep telefonu kitaplarla arama girmişti diyor, kitap okuyan ve meselenin çok farkında olan bir şekilde çok moralli gördüm, çok mutluyum. Zeydan Karalar, Adana'nın Adana gibi başkanı, bütün Adanalıların sevgilisi, her seçimde daha fazla oy alarak Adana'da rekor üstüne rekor kıran Zeydan Başkan'ı alıp buraya koydular. 14 yıl önce AK Partili belediyenin yapmış olduğu bir ihale ve o ihalenin sonunda bundan yapılan ödemeler ve daha sonra da o ihalenin yenilenmemesi söz konusu. Zeydan Başkan ihale vermediği bir firmanın AK Parti döneminden kalan ödemelerini, düzenli yaptıkları ödemeleri almak için Zeydan Başkan'a gittim. Yalan. O da beni filancaya yolladı. Yalan. Kanıt yok, ispat yok, hiçbir şey yok. O da benden küçük paralar istedi. Bu da yalan. Ama Zeydan Başkan bu yalanlarla burada tutuklu. Adana'nın vicdanına sığmayan, kimselerin kabul etmediği, Zeydan Başkan'a yapışmayacak ve 14 yıl geriye dönük, üstüne Seyhan'ı yönetmiş, Adana Büyükşehir'i yönetmiş, Adanalar yönetmiş, bir daha aday göstermişiz, rekor oyla seçmiş, anket yapmışız, Türkiye rekorlarını kırmış. Zeydan Başkan'ı Adana'dan kopartıp Adana'yı cezalandırıyorlar. Kaldı ki bu başımızda kendisini Türkiye Başsavcısı sanan, kendisini bu kasabanın, buraların şerifi sanan, kanunu kendi koyan, kendi uygulayan kişi olmasa Zeydan Başkan, mesela şu anda Adalet Bakanı'ndan izin alarak görüşmedik Zeydan Başkan'la. Çünkü örgütlü bir suça dahil değil. Çünkü Zeydan Başkan'a sen bu suçu işledin dedikleri dönemde burada iddia ettikleri örgüt yok ortada. O yüzden örgütsüz bir başına koymuşlar. Milletvekilleri örgütlü suçlar, terör suçları dışında izinsiz görüşürler. İzinsiz görüştük. Bir başına sırf inadına Adana'yı kazanma suçundan dolayı içeride atılan Zeydan Başkan var. İmamoğlu suç örgütüne dahil edemez. Beyefendilerin hayallerinde icat ettikleri örgüt onların hayallerinde bile yok 14 yıl önce. O yüzden öyle. Onun dışında Oya Tekin hem eşinin hem kendisinin alınıp buraya koyulduğu noktada 15 yaşında evladı için tedirgin oluyor. Hiç olmazsa ev hapsi olsa da 15 yaşında çocuğum anasız babasız yalnız kalmasa diyor. Söylerim bunu dedim. Söyleme başkanım, acındırmaya çalışıyor derler diyor ama ben söylemeyi doğru buluyorum, herkes bunu bilsin. Ve parti meclis üyemiz Baki Aydöner bugün sabah kardeşini alarak onun da üzerinde baskı oluşturmaya çalışıyorlar. Önceki dönem milletvekilimiz, genel başkan yardımcımız Aykut Erdoğdu ve bütün arkadaşlarımız içeride dimdik Neye uğradıklarını bilerek, nasıl bir iftiraya uğradıklarını bilerek ve suçlarının AK Parti'yi yenme suçu olduğunu bütün arkadaşlarımız bilerek ve hep beraber benim de içinde hatta başında olduğum bir suç organizasyonu var. O da ülkenin iktidarını yapılacak ilk seçimlerde demokratik yollarla indirmeye teşebbüs suçunu işliyoruz biz hep beraber. Ben bu örgütün başıyım. Örgütün benim gibi elebaşları içeride, çok etkili isimleri içeride. Sen tabii Ekrem Başkan'ın suçu apayrı, onun suçu üç kez üst üste Erdoğan'ı yenme suçu. Erdoğan'ın adaylarını yenme ve henüz Erdoğan'a yenilmeme suçu. Bugün Sayın Erdoğan grup konuşmasında ben yurt dışındayken kısık sesle söylüyor diye gülüyor gençler. Beni cezaevinde ondan haber alamaz bulunca yine arkamdan atmış tutmuş. Ne diyor? Biz bunları defalarca yendik. Defalarca yendin de yenilmez sen değilsin. Sen son seçimde bana yenildin. 4 seçimdir Ekrem İmamoğlu'na yenildin. Türkiye'de bir yenilmez varsa o da Ekrem İmamoğlu. Genel başkan olarak ben yenilmezim ama benim avantajım 2 yıllık genel başkanım, bir seçime girdim onu da kazandım. Ben buradan yenilmezlik hikayesi anlatmak yerine Ekrem İmamoğlu'nun hikayesine bir bakın derim. Beylikdüzü'nü elinden o aldı. İstanbul'u elinden o aldı. Başbakan koydun, onu yendi. Meclis başkanı koydun, onu yendi. Murat Kurum'a çok güveniyordun. Güya tırnak içinde içinizdeki en iyi şehircilik bileni koydun, onu yendi. Sen daha Ekrem İmamoğlu'nu yenemedin. Bir yenilmez varsa Ekrem İmamoğlu. Bir yenemediğin varsa Ekrem İmamoğlu. Bu yüzden çatlama noktasına gelmiş durumdalar. Hasetten ne yapacaklarını şaşırmış durumdalar. Ama vatandaşlarımız, milletimiz gayet iyi biliyor ki biz Erdoğan'ı yendik diye ve gelecek seçimde de yeneceğiz diye arkadaşlarımız içeride, partimiz saldırı altında ve sürekli yargı tacizi altındayız. Ama yılmayacağımızı bilin. Bakın çok yılmaz biri var burada, Silivri İlçe Başkanı. Her gün burada. Misafiri hiç eksik olmuyor. Günde 4 saat, 6 saat, 8 saat, 10 saat ev sahipliği yapıyor bize. Demokrasiye bekçilik yapıyor. Emanetlerimize ev sahipliği yapıyor. Biz hep birlikte bu mücadeleyi kararlılıkla vereceğiz. İlk başladığımızda nefesiniz nereye kadar yetecek diyorlardı. 112 gün oldu, dimdik ayaktayız. Ahmet Özer 255 gün oldu dimdik ayakta. Seçime kadar, o sandık gelene kadar buradayız. Kendine güveniyorsa 2 Kasım pazar getirsin sandığı, alalım boyunun ölçüsünü.
Böyle atıp tutmakla olmuyor. Buradan bir kez daha söylüyorum. Erdoğan seçimden kaçmaktadır. Milletten kaçmaktadır. 2 Kasım seçildiğinin 2,5. yılıdır. 5 yıllığına seçildi, tam yarıda. Süreyi diyor bugün sonuna kadar kullanacağım. Kullanırsan bir daha aday olamıyorsun. Bak ne güzel teklif. Tam 2,5. yılda gel. 2,5 senden, 2,5 benden. Biz 2,5 yıl katlandık sana. 2,5 yılı koy ortaya. Ben de 2,5 yıl koyuyorum ortaya. Seçilirsen yap 5 yıl daha Sayın Erdoğan. Normalde aday olamıyorsun. Erken seçim olursa oluyorsun. Yarısı senden, yarısı benden. Kampanyaya bak. Kaçırma bu fırsatı. 2 Kasım günü gel kozlarımızı paylaşalım. Millet eğer bu asgari ücrete, bu emekli maaşına, bu yoksulluğa, bu işsizliğe, bu tarımdaki bu fiyat, taban fiyatlara razıysa 2,5 yıl daha sana 5 yıl daha görev yap derse buyur sen yap. Ama millet bu asgari ücreti 30 bin lira yapacakları, emekliye en düşük emekli maaşını asgari ücrete çıkaracakları, taban fiyatı böyle vicdansızca maliyetin altında değil, maliyet artı makul karla taban fiyat belirleyecekleri. Gençler yasaksız Türkiye vizesiz Avrupa'ya, Avrupa Birliği'ne oy verecekleri sandıkta biz oradayız kardeşim. Kendine güveniyorsan tam ortasındayız. Gel tam ortasında yapalım. Sen kazanırsan 2,5 yıl daha kazanıyorsun. Toplam 5 yıl. Biz kazanırsak millet kazanıyor. Cesaretin varsa hodri meydan, sandığı koyalım. Benim adayım burada hazır. Adayım hazır. Salmasan dahi adayım hazır. Onun bir vesikalık fotoğrafına seni yeneceğiz. Ama bir vesikalık fotoğraftan korkup seçimden kaçan Erdoğan'ı da 81 ilde bu millete şikayet edeceğim. Yarın gündüz bütün belediye başkanlarımızla Ankara'dayız. Akşam Adana'dayım, öbür gün Antalya'dayım, dahası gün Malatya'dayım cumartesi günü, pazar günü de Adıyaman'dayım. Benim enerjim tükenmez, azmim kırılmaz, inadımdan kurtulamazsın. Sandığı getirene kadar seni bütün Türkiye'de seçmenlere, bütün dünyanın da demokratlarına şikayet edeceğim. Bunu böyle bil, ne Türkiye'de huzur var, ne Avrupa'da, dünyada, uluslararası alanda huzur var. Bize bu kötülüğü yapanın iki yakası elimizdedir.
Bizim söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Akşam da Sancaktepe'de mitingimiz var tabii.
Efendim siz erken seçim çağrısını her defasında yineliyorsunuz ama Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün hırsızlarınızı milletvekili yapıp yargıdan mı kaçırmak istiyorsunuz? Hukuk önünde hesap veriyorlarken diye bir çıkışta bulundu. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz? Cezaevindeki isimleri milletvekili yapıp yargıdan kaçırmayı mı planlıyorsunuz?
Nereden baksan tutarsızlık da ne korkuymuş be arkadaş ya. Ne hesaplar yapıyor. Gece uykuda uyurken hani uyanıyorsun ya. İstanbul'u kazanan Türkiye'yi kazanır. İstanbul'u kaybeden Türkiye'yi kaybeder diye sıçrıyor bu. Uykusunda konuşmaya başlarsa TRT canlı yayına geçiyor. Cumhurbaşkanımız uykusunda konuşmaya başladı, canlı yayına geçiyoruz diye. A Haber, CNN falan hiç atlamıyorlar. Günde 5 kere konuşuyor, uykusunda sayıklasa onu da veriyorlar. Ama uyanıp da kendi kendine düşününce onu da grup toplantısında ne hesap yapıyormuş? CHP erken seçim yapacakmış da bir kere sende bir tutarlılık olsa ne yaptığını bilirsin. Burada Can Atalay var. Geçen seçimlerde aday gösterdi tip. Hataylılar seçti. Sen onu saldın mı da cezaevindeki biri milletvekili olunca cezaevinden çıkarmaya çalışıyorlar diyorsun. Ya yalan atıyorsun ya da burada ne yaptığını daha bilmiyorsun, onu bile savunabilecek noktada değilsin. Can Atalay seçilmiş milletvekilidir ve Devlet Bahçeli'nin yönettiği oturumda Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından yemine davet edilmiştir. Ve bu kararı tanımayan bir mahkeme yüzünden cezaevinden salınmamıştır. Üstüne iki kere de Can Atalay'ın haklı olduğunu Anayasa Mahkemesi karar vermiştir. Anayasa Mahkemesi'ni tanımaz mantığınız yüzünden haksız yere içeride tutuluyor. Şimdi diyor ki Özgür Özel erken seçim yapacak, cezaevindeki arkadaşlarını milletvekili yapıp oradan çıkaracak. Çıkılabiliyor olsa Can Atalay çıkar. Biz erken seçimi yapıp kazanınca zaten cezaevindeki masumların hepsi kendiliğinden dışarıya çıkacak. Senin zulmünden dolayı içeride tutulan bütün siyasi tutuklular çıkacak. O yüzden bugünkü grup konuşması tam bir Ahmet Kaya şarkısıdır. Nereden baksan tutarsızlık. Nereden baksan tutarsızlık.
Bir de efendim ahtapotun kolları gibi Türkiye'nin farklı il ve ilçelerine sirayet etmiş yolsuzluklar vesaire deyip 100 yıllık Halk Partisi Haraç Partisi'ne dönüştü gibi bir değerlendirmesi var.
Ağzından çıkanı kulağa duysun. 100 yıllık Halk Partisi öyle haraç değil de Faraş Partisi'ne dönüşmüş olabilir. Böyle bir faraşı alıp elimize Erdoğan'ın Türkiye'nin başına musallat ettiği bütün pislikleri süpürüp gidip uygun olan yere dökeceğiz ilk seçimden sonra. Böyle faraşa topluyorsun ya pislikleri. Cumhuriyet Halk Partisi'ne öyle haraçla maraç. Bu ülkede Bir yerler iş adamlarından para toplama meselesi varsa, bir havuz varsa bunun mucidi de uygulayıcısı da bunun sonucunu alan da Erdoğan'dır. Siz havuz medyası yaratan siz değil misiniz? Binali Yıldırım'a sefer görev emri çıkaran, hadi bakalım hadi bakalım deyip bütün iş adamlarından para toplayan, o parayla TMSF'nin elindeki kanalları satın alan, kendine ayrıca gazeteleri satın alan, kendisine havuz medyası yaratan siz değil misiniz? Bütün Türkiye'de, bütün AK Partililere söylüyorum. AK Parti'de bir işin hallolması için o işte verilmesi gereken yüzde neyse o yüzde malum yere iletilecek şekilde alınmadan Türkiye'de herhangi bir iş görülebiliyor mu? AK Parti'nin kurucusunun fabrikasının açılışına Anadolu'da gitmek için para isteniyor da bu para yoksa kurdeleyi Erdoğan kesmiyor, önünden konvoyla geçiyor. Bunları konuşuyor Anadolu. Gidin bir bakın bakalım. Ondan sonra Haraç Partisi'ymiş. Biz Türkiye'de devleti kuran, yargıyı egemen kılan, hakim denetimli seçimi getiren partiyiz. Biz Türkiye'de hukukun üstünlüğünü getiren partiyiz. Biz ilk hedefler beyannamesine Anayasa Mahkemesi'ni koyan partiyiz. Siz tanımıyorum, kararlarına da uymuyorum diyen partisiniz. Siz hukuku ayaklar altına alan partisiniz. Siz bütün Türkiye'yi haraça bağlayan birisi varsa kim dedi bunu? O kişi. Kişi kendinden bilir işi. Cumhuriyet Halk Partisi olsa olsa Faraş Partisi olur. Böyle bütün Türkiye'deki pisliklerinizi alıp çöpe dökeceğiz inşallah ilk seçimde.
CHP'li belediyelere yönelik operasyonların ardından davalar TRT'den canlı yayınlansın talebiniz vardı. Devlet Bahçeli de destek vermişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bugün Sayın Bahçeli böyle bir şey kullandıysa bana göre gayet güzel bir takdirdir. Hayırlı olur inşallah dedi.
Hayırlı olacak inşallah. Fikri takip, haklılığın, meydanların gücü ve bu konuda doğru bir talebin ısrarlanması ve tekrarın gücüyle bugün Türkiye çok iyi bir noktaya geldi. Dün söyledim, Sayın Bahçeli'ye teşekkür ediyorum. Çünkü son derece somut bir şey var, son derece haklı bir şey var. Biz diyoruz ki iftiraya uğruyoruz ve sesimizi duyurmak istiyoruz. Ama TRT ve bütün yandaş kanallar iftiraları veriyor, yanıtları vermiyor. Hatta sonra diyorlar ki iddialara cevap verin. Cevaplar, doğru cevapları vermiyorlar. Biz de dedik ki biz arkadaşlarımıza güveniyoruz sonuna kadar. Siz de savcılarınıza güveniyorsanız gelin bunları başta TRT, tabii ki TRT'nin bir kanaldan tamamını. Çünkü nasıl yapıyor TRT? Grup konuşmamızın ilk 6 dakikasını veriyor. Misafirler anons edilirken falan.
Ya da ne yapıyor? Plan Bütçe Komisyonu'nda bakanın konuşmasını veriyor, muhalefet konuşurken çıkıyor. TRT verecekse tamamını verecek, iddialar da duyulacak, yanıtları da duyulacak. Ayrıca bir frekans üstünden isteyen herkesin yayın yapmasının sağlanması son derece doğru bir iştir. Bizim özgüvenimizi, bizim iddia edildiği gibi haraçın, iddia edildiği gibi rüşvetin değil, temiz siyasetin temsilcileri olduğumuzu ve İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın her gün sabahları attığı iftiraların arkasında duramadığını tek tek çürüttüğümüzü milletimizin görmesini istiyoruz. Sayın Bahçeli hakkaniyetli bir tutumla buna destek verdi. Sayın Bahçeli bunu söyleyene kadar duymayanlar, görmeyenler, üç maymunu oynayanlar bugün AK Parti grubu sıralarında ve kürsüsünde buna destek verdi, doğru olduğunu ve destek vereceklerini söylediler. Bu gelenen noktadan çok mutluyum. Bugüne kadar Erdoğan'ın aklı neredeymiş, bakanın aklı neredeymiş demeyeyim. Onlar Sayın Bahçeli'nin aklına uysunlar. Çünkü doğru da birleşilmiştir.
İki sorum daha var, birlikte sorayım efendim.
Nav Haber canlı yayınında daimi konuk olarak.
Zeydan Karalar'ın tutuklanma kararı açıklanmadan önce, siz o kararı canlı yayında duymuştunuz ama tutuklanmadan önce sosyal medyadan, bazı gazetelerin internet sitelerinden tutuklandığına dair haberler duyuldu. Sonra biz karar duyduk, uzun bir süre sonra karar duyduk ve bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir de Mehmet Murat Çalık hastanenin verdiği durumunun riskli olduğuna dair rapora rağmen cezaevine sevk edilmişti. Bugün tekrar fenalaştığı için hastaneye sevk edildi. Bu ikisi hakkındaki değerlendirmenizi rica edeceğim.
Zeydan Başkan'la ilgili durum, Ekrem Başkan'la ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi davasında o pazar günü böyle 1,5 saat kadar öncesinden aynı şeyleri duymuştuk. Sonradan doğrulandı. Hatta Ekrem İmamoğlu tutuklandı dediklerinde Ekrem İmamoğlu henüz daha ifade veriyordu içeride. Bu şunu gösteriyor. Adalet aramıyor kimse. Kararı vermişler ve bu verdikleri kararı karar vereceklerin dosyalarının altına sürmüşler ve zaman geçince işte bazı gazetelere, televizyonlara imtiyaz sağlamak, ilk haberi onlar versin diye öyle bir acemilik yapmışlardı ki o gün daha Ekrem Başkan'a hakim hanım soruları soruyor, cevabını almamış, o sırada tutuklanma haberi çıktı. Tabii Allah o kürsüdeki hakim hanıma durumuna kimseyi düşürmesin. Ekrem Başkan'ın durumunu da düşürmesin. Düşünsenize, günlerce içeride tutulmuşsunuz. Şimdi burada 111 gündür buradasınız ve kimse sizin ne diyeceğinizi, savunmanızı, İftiraya vereceğini cevabı yapmıyor, ilgilenmiyor. Kararı vermişler, tutuklamaya çoktan karar vermişler. Büyük bir kul hakkıdır. Bunu yapan kimse ki biliyoruz. Kimin yaptırdığını Ankara'da işin en başındakini de biliyoruz. İstanbul'daki onun taşeronunun, temsilcisinin kim olduğunu da biliyoruz. Ama altındaki savcıları da biliyoruz. Önümüzdeki günlerde mesela böyle bir üç isimli savcının nasıl silsile yoluyla bütün devleti de kandırdığını, nasıl mesela ifade alırken Ekrem Başkan'a ifadenin sonunda kızmıyorsunuz değil mi? Ya bu iş böyle. Hani şey var ya, sular yükselirse balıklar karıncaları, sular alçalırsa karıncalar balıkları yer hesabı. Seçimi siz kazanırsanız da bizi yargılarsınız deyip Ekrem Başkan'ın senin ağzından çıkanı kulağın duruyor mu? Böyle mi bu kararları veriyorsun? Siz kim, biz kim? Sen mi bana adalet dağıtacaksın? Ben Cumhurbaşkanı olduğumda kinle senin peşine düşüp de seni mi yargılamanın peşine düşecekmişim? Bunu düşünüyorsan senin zaten yargılaman lazımmış. Demek ki suç işliyorsun burada. Bana karşı husumet duyuyorsun. Sen nasıl savcısın deyince kızmayın başkanım başkanım yapan içinde C'li M'li 3 isimli bir savcı var. Onunla ilgili şimdi çok bilgim var. Bundan sonra hani pek yakında Akın Gürlek'le bir reklam arasına gireriz belki. O da biraz dinlensin. Birazcık o 5 yıllık olanı söylüyorum. 5 yıllık. Onunla ilgili çok şey anlatacağım size. Bakalım bu gece bir rahat uyumasın. Belki yarın, belki yarından da yakın. O 5 yıllık küstahlan, o saçını toplayıp aklını başına toplamayanla meselemiz var. Neler duydum, neler öğrendim. Ne bilgiler geldi. Bakalım neler olacak. Onun dışında Mehmet Murat Çalık'ın hastanede yazılan raporu da çok kritik. Maalesef yakından üzmemek için bazı detayları da paylaşmıyoruz ama yapılan tahliller falan hastalığının nüks aşamasında olabileceğini söylüyorlar. Cezaevi şartlarının bunun tetikleyebileceğini söylüyorlar. Adli tıp grubundan ricamız elini çabuk tutsunlar. Çünkü bu meselelerde an meselesidir tedaviye başlamak. Eczacı kimliğimle, sağlıkçı kimliğimle de söylüyorum. Özellikle bu hastalıkların tekrarında, tekrar riskinin olduğunda tedaviye başlamak için geçirilen her gün altın kıymetindedir. Çok önemlidir. Günleri kaybettirmesinler. Hastanenin raporu belli, prosedürler belli. Adli tıpın hızla gerekli kararı vermesini Sayın Adalet Bakanı'nın da bugün hatırlattığı mevzuatın işleyerek hızla sağlığına kavuşacağı ortama kavuşmasını ümit ediyoruz.
Efendim, terör örgütü PKK liderinin 26 yıl sonra bir videosu yayınlandı. Silah bırakma töreni yapılacak Cuma günü de. Siz bu sürece dair neler söyleyeceksiniz?
Ben videoyu görmedim ancak bir silah bırakma töreni yapılıyorsa bırakılan şey silahsa doğrudur. Ben silahların ele alınması yanlış, bırakılmasını, yakılmasını doğru bulurum. Sonuçta nasıl yönetilecek, ne olacak işin o kısımlarında daha bir belirginlik yok. Ama terör örgütü silah bırakıyorsa biz bunu çok olumlu bir şey olarak görüyoruz. Ben terörsüz Türkiye'nin, terörsüz ve demokratik Türkiye'nin hepimizin ortak hedefi olması gerektiğini düşünüyorum. 21. yüzyılın ikinci çeyreğine geldik. 25 yıl bitti. İkinci 25 yıl başlayacak. Bundan önceki yüzyılda birçok dezavantajımız, Birinci Dünya Savaşı ve bizim İkinci Dünya Savaşı'na girmememiz, gelişmiş ülkelerin birbirini perişan etmesinden sonra çağı ucundan yakaladık ve bugünlere kadar geldik. Bu sefer kaçırdığımız çağ, bu yapay zeka çağı, bu inovasyon çağı, bu yüksek teknoloji çağı, bu çağı kaçırdığımızda yöneten ülkelerden değil, yönetilen ülkelerden, hizmet eden ülkelerden olacağız ve bunu ne Türk'ün çocuğu hak ediyor, ne Kürdün çocuğu, ne Laz'ın çocuğu, ne Çerkez'in çocuğu. Biz Avrupa Birliği'nin tam üyesi, bütün dünyaya entegre olmuş, vizesiz dolaşım haklarına gençlerin sahip olduğu, güçlü ülkeler arasında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hedef gösterdiği muasır medeniyetlerin arasında yerimizi almamız, onları aşmamız lazım. Onun için terör sorunundan kurtulmamız gerekiyor. Terörsüz Türkiye, demokratik Türkiye ikinci 25 yılda dünyayı yakalayacak ve geçecek. Bu son fırsat, bunu kaçırmamak için son derece önemsiyorum bu meseleyi. Üzerimize düşeni de fazlasıyla yapıyoruz.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz arkadaşlar.